Merhabalar, bugün siz... Aman başlıyorum ya.
<laughs> Speedrun. Atla da bari speedrun'ımıza başlayalım. Patin klavye de olsun oğlum. Speedrun başlayacak. Bak başlıyor yukarıda.
Aa, doğru. Ama bir dakika, ben hareket etmediğim sürece speedrun başlamaz. Bunu bilmiyor musun?
Hiçbir fikrim yok. Yani belki de başlayabilir. Neden olmasın? Bir anda başlar.
Bir anda mı? Nasıl bir anda? Hop.
Başladı. Şimdi sen speedrun... Oğlum önce ona yumruk atacaksın. Daha en başta gittin. Yavru kedi.
Hayır.
Tamam. Tamam evet. Bizim hatamızdı.
<laughs>
Slow run diyecektik. Başlığı yanlış girdik biz ya. Slow run videomuza hepiniz hoş geldiniz kankalarım. Bugün yavru kedi slow run yapmaya çalışıyor.
Hadi.
24 saniyede Şika'nın yanına geldik. Yani emin olun bu video 50 dakikada bitecek. Şimdi şeye gidiyor. Bütün oyunu mu bitireceksin sen speedrun'la?
Bilmiyorum ki, ben normalde oyunu bitirmedim.
Yani <laughs> eğer speedrun'da oyunu bitireceksen beni umarım burada bulabilirsin.
Hadi abi.
<laughs> Aa bak şeyde.
İnşallah. Neydi?
Geçişte zamanı durdurdu.
Şimdi niye durdurmuyor?
Senin buraları hızlı atlaman gerekiyor. Speedrun kardeşim bu. Öyle şakaya gelmez. Senin
Aa, hadi.
mükemmel bir hız. Nereye gidiyorsun? Oradan mı gideceksin? He.
Ha, gitmeyeyim mi?
Ya vallahi sen bilirsin, ben seni yanlış yönlendirmeyeyim.
Hayır.
<laughs> Aga be.
<laughs> Hayır. Aa, şu ne?
Yani şu an önemli mi? Emoji. Yavru kedi oğlum, bu nasıl bir speedrun?
Hayır. Bir dakika.
10 dakikadır aynı noktadayız.
Ya hayır.
Oğlum bari zıplama da oraya öyle tutunarak çıksana yukarı. Evin içine niye girdin?
Yanlışlıkla oldu. Ya yürü git.
Bir canı kaldı. Bir canım var o da senin olsun dedi ve kaplumbağaya canı teslim etti. Oğlum orada çok kolay yerden çıkacak.
Tamam abi, oyun kolay. Heh, nerede?
Yine düştü. Yine düştü, Allah'ım kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Böyle speedrun mı olur?
Abi. Oyun bozuk. Oyun bozuk.
Oyun nasıl bozuk, olduğun yerde dursan zaten seni çıkartıyor.
Tamam bir dakika bir dakika. Kolay, basit basit basit.
Sen öleceğim var ya, speedrun iptal olacak.
Ben ölmeyeceğim, ben ölmeyeceğim abi.
Heh.
Ben ölürsem kedi değilim. Ölürsem adım yavru kedi değil. Aa, aa.
Kolay, basit, basit.
Aldığın canı anında geri teslim ettin kankamıza.
<laughs> Ya öl artık.
Seni tebrik ediyorum.
Tamam bir dakika. Basit. Basit. Basit.
Bir canım var, o da yavru kedinin olsun. Yavru kedi.
He.
Önce yeşilde vurmalıydın. 2,5 dakika.
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar bundan daha iyi bir speedrun gördün. Ben da az önce ne cümle kurdum? Önce yeşili vurmalıydın.
<laughs> Ya hayır. Kötü. Tamam kolay.
Heh, sonunda.
Basit.
Basit diyor ya.
Basit.
10 saatte bitirdin.
Basit tabi.
Kankamız 10 saatte.
Olsun basit.
Oo, sen bunu hayatta çıkamazsın. Oha, oradan böyle bir taktik mi varmış?
Ya ya.
Ben bunu bilmiyordum.
Ya. Ben de.
O dönen zımbırtılarla gitmeye çalışıyordum. Çok güzel bir taktikmiş. Sen paraları toplamıyorsun ama kralı nasıl kurtaracaksın, onun da orası da muamma.
Kralı kurtarmadan bitiremiyor muyum?
Bence bitirirsin.
Tamam. Zaten.
Sen niye paraları toplamıyorsun? Yavrum ne yapacağını biliyor musun?
Hayır.
Çok etrafta dolaşmaya falan başladın da sen.
<laughs>
Yukarı çıkacaksın.
Dur. Tamam. Tamam yukarı çıkacağım.
Evet. Oradan boss'a gideceksin. Boss'u yeneceksin. Kaplumbağa bitmiş olacak, kaplumbağa kısmı.
Tamam ya kralı kurtarmama gerek yok. Değil mi?
Yani zaten paraları toplayamadım. <laughs> Kralı kurtarmasan da olur diye düşünüyorum.
<laughs> Hadi. Çok çok kolay.
Videonun başlığına ne koyacaksın onu merak ediyorum. En yavaş speedrun falan mı?
Hayır, en basit speedrun.
En basit. Çünkü süreye önem vermeyen bir speedrun çok basittir. 10 saatte de bitirebilirsin.
Tamam abi şimdi açtım boss'u.
Aynen öyle. Şimdi o zaman burayı aç.
Basit. Oo, gördün mü?
Yani helal. Senden beklemediğim hareketler bunlar.
Atlıyordu başa. Bu arada klavyeyi değiştirdiğin için çok teşekkür ederim. Artık daha rahat.
Geçen videomda klavyeyi kırdıktan sonra arkadaşlar o videoda Selami kanalında izleyebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Sinirden klavyeyi kırdım ve klavyeyi değiştirmek zorunda kaldık. <laughs>
Tamam. Kolay.
O neydi lan? Ya. Şey gibi. Kadıköy baskı gibi.
Abi fazla odaklandığım için öyle oluyor. Tamam abi. Bak.
5 dakika. Buna iyi mi diyeceksin bu sen şimdi buna?
Bu değil mi?
Değil.
Kolay basit oyun. Allah Allah. Bir de bak
Abi speedrun'ı 5 dakikada yaptım ve bana kolay basit oyun diyor.
şöyle düşün bir de.
Heh.
Ben bu üçüncü oyun. Şu
Ne? Senin 3. oynayışın.
üçüncü oynayışım. Üçüncü oyun değil.
Senin Türkçeni Türkçe'ye çeviriyorum abi. <laughs> Ben bu 3.
<laughs>
oyun.
Hayır.
Yani mükemmel. 5 dakikalık bir speedrun mı yoksa devam mı ediyor?
Tamam. 5 dakika güzel.
Kar Vadisi. Hemen git Kar Vadisi'ne de şey yap.
Aa, aslında bütün ayıları açabilseydim. Dur.
Ee?
Hiç o kısa yolu denemeyeceğim.
Hangisi o?
Geçen video... Aa, şuradanmış zaten.
Evet.
Tamam ben... He, kestirme vur... Aa, konuşamıyorum bak. Kestirme bulmaya çalışıyordum ben.
Kar Vadisi'ne mi?
He.
He, tamam o yapraklar işte dostum.
Daha kestirmesi yokmuş.
Oğlum daha ne kez uçmak falan mı istiyorsun oraya? Yapraklar işte direkt seni yukarı tırmandırtıyor.
Bir dakika abisi.
Burada da 3 tane bulman lazım. Kim abisi dedin lan? Bak bir vuruş yersin ha.
Ama bir şey diyeceğim, ben bilmiyorum ki oyunu. O ben onu nasıl yaptım? Nereden gitmem gerekti? Aa, şurada bir tane ayı var.
Git aynen ona git. Uç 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 artık. <laughs> Oğlum niye durdun?
Hayır. Nasıl? Ne yaptığımı bilmiyorum durmak için.
Boşluğa bastın.
Öyle duruyor mu?
Yani olduğu yere inmeye çalışıyor. Sen zaten az önce gidiyordun aslında oraya.
<gasps> Şaka yapıyorsun. Ben space'e basınca...
Aynı şeyleri yapıyorsun, fark ediyor musun?
<laughs> Evet, evet.
Ağacın üzerine çıkmaya çalışıp
Tamam, kolay.
şunun içine de gir şu evin.
Niye? Anahtar içinde. Aa. Aa, ev değil bu arada, bunun adı İglo.
O onun anahtarı değil. Git şu labirent şey yapman lazım önce. Yapamazsan yardım edeyim.
Ne? Bir dakika.
Üzerine yürümen lazım.
<laughs>
İstersen yardım edebilirim. Ben bunu yapıyorum.
Olur.
Sal bana. Ama bu benim speedrun olur o zaman, sen yap.
Ay, bir dakika, solda ya! Solda gösteriyormuş zaten.
Sol. Evet. Solda gösteriyor.
Ha, kafayı yiyeceğim bak. Dur. Heh.
Neyse ki arkadaşlar speedrun harbiden slow run'a döndü.
<laughs> Tamam bir dakika, bu buranın değil. Ben bilmiyorum.
<laughs> Tamam ya, bizim hatamız arkadaşlar. Zeka oyununa girdik.
<laughs>
Kedi zekalı yavru kediyle.
Nasıl olacak? Aa, bir dakika. Pat, buldum.
Vay be, ağacı yaptın, onu da yanlış yere yaptın.
<laughs> Dur bir dakika.
Tamam.
Nerede?
Aferin.
Ben yanlış yapıyorum. Dur. Dur.
Aynen yanlış yaptın.
Dur.
Ben duruyorum kardeşim.
Aa.
<laughs>
<laughs> Bir dakika, bu nereye? Bu yukarı gitmesi gerekiyor. Of. Selami abi ya.
Heh.
Ben niye YouTube'a başladım?
İstersen git başka ayılarla uğraş. Sen bu ayıyı kurtaramayacaksın belli ki.
Mantıklı, mantıklı. Benim aldığım anahtar nereye açıyor?
Gösteririm.
Nereye, neyi gösteriyorsun? Hayır, kime gösteriyorsun?
Şuradan yukarı çık. Buradan değil, soldan. Sol var ya şuralar. Oradan yukarı çık.
Gördüm, gördüm.
Oradan çıktığın takdirde ben sana...
Uf, ne yapacaksın sen bana?
Niye bir daha aşağı indin? Yukarı çıkmıştın ya.
Aa, ben orada yol var sandım. Evet, Slow Run'ımıza hoş geldiniz.
<laughs> 8,5 dakika oldu.
<laughs>
Daha hiçbir yere varamadık. Hala aşağı gidiyorsun. Arkaya gitmen lazım.
Hangi arka?
Hangi arka?
<laughs>
Yavru kedi 5. arkaya. Buradan da atlamaman gerekiyordu.
Şaka yapıyorum.
Şömine yanıyor.
Aa.
Sen ben gezmeye gelmişsin oğlum. Yani yukarı şuraya gideceksin.
Tamam tamam, gördüm. Gördüm. Gördüm.
Sayemde gördü. Ha, o pisiyi öyle kurtaracaksın.
Aa. Nasıl anlamadım? Şuna.
Anahtarımız var şu an. Hayır. Elindeki anahtar onu açıyor işte.
Açmıyor. Açtı. Az önce bastığımda neden açmadı?
Çünkü az önce basmadın.
Bastım az önce.
Buradan yukarı çıkacaksın. Ama kartopu geliyor.
Hayır.
En aşağı mı?
Hayır.
Hayır! Hayır!
Senden beklediğim bir performans olduğu için.
<laughs> Ya hayır bak. Ben bu bölümü ilk defa oynuyorum. Onun için sayılmaz.
Ne sayılmaz? O zaman speedrun yapmaz hadi gel.
<laughs> Hayır.
Sayılmaz ne demek abi? <laughs> Adam speedrun'a girmiş. Hayır hayır bu sayılmaz, bu sayılmaz.
Hayır.
Ya ben sana bir şey söylemeyi unuttum. Burada büyük dev var.
Allah razı olsun ya. Allah razı. Çok erken söyledin.
Ona kafasına vurman lazım.
Ben ona hayatta yapamam. Öyle yapınca anahtar veriyor mu?
Hayır, hiçbir şey vermiyor. Sen devam et. <laughs> Hayır.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Şu mavinin bir yanına gitsen, onu nasıl alacağımıza bir baksan.
Mavi. Ha. Ya. Gel gel hadi gel gel hadi gel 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 gel.
Geldi, vurdu, gitti. <laughs> Açılmıyor mu?
Açılmıyor. Tamam işte şu. Ya bak. Zamanımı harcatıyorsun. E.
Çok iyi be.
<laughs>
Zamanımı harcatıyorsun diye 20 saniye orada bekledin yavrum. Buradan aşağıda hiçbir anahtar bulamayacaksın.
Dalga mı geçiyorsun?
Daha geçmiyorum, hayır.
Of, son anda. Gördün mü?
Aşağıda bir şey yok orada.
Oha.
Bunu yukarıda anahtar var. Heh.
Tamam tamam. Abi saf yetenek bak.
Şimdi boss'a git.
İki tane açtım.
3 bu.
İki.
Nasıl 2?
İlkini yapamamıştım.
Aa, aşağıda anahtar var. Aşağıda kırmızı anahtar var. Bak bak bak. İşte.
<laughs>
Bak o nereye açıyor bilmiyorum. Ben burayı açmadım kendim oynarken.
Sen aşağı deyince.
Oha.
Saf yetenek ya.
Böyle bir yer mi varmış oyunda?
Ya saf yetenek ya.
Ben hiç gelmedim buraya. Neyse kendi kanalımda da oynarım.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Saf yetenek dedi, bir canı kaldı.
<laughs>
Aferin.
Evet.
Nasıl olacak? Hayır.
<laughs> Gidiyordu çok. Şimdi boss'a in. Aşağı düşersen ölürsün. Ha, şaka. <laughs> Boss solda.
Ya.
Bir can al da şu sağda bana da can var bak.
Şimdi.
Sonra boss'u kötü karşılama.
<laughs>
Tamam.
Çok kolay. Orada da ayı varmış.
Gir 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 boss'a gir. Boss biraz zor bunun. Haberin olsun.
Yo kolay. Neresi, nasıl boss? Ay nasıl yok?
Koca ayak.
Tamam anladım.
Ama. <laughs>
Ya bir dakika, hayır.
Kartopu atıyor bir de yeri kaldırıyor. Tamam anladım diyor, adam ölecek ya.
<laughs>
Gerçekten zıpla zıpla.
Zıpla zıpla.
Kartopu atacak, kartopu atacak.
Ben bunu nasıl vuracağım?
Ha mı? Sen artık bence değişik bir dil konuşmaya başladın. Vur.
Ben öldüm.
Dünyanın en iyi speedrun'ına hoş geldiniz. Yeniden doğu kapalı ayı köyüne dönüp en baştan bütün ayıları kurtarıp boss'u yenmen gerekiyor.
Şaka yapıyoruz. Abi tamam tamam, arcade iyi güzel hoş.
Ben böyle speedrun'a başlarım ulan.
Şimdi bir şey soracağım.
Heh.
Bütün ayıları tekrar mı toplamam gerekiyor? Tekrar mı kurtarmam gerekiyor?
Aynen. Bir git bir boss'un oraya. Öyle diyebiliyorum. Git bir. Aa açıkmış. Oha.
Tamam tamam tamam.
Biz bunu şey yapana kadar sen boss'u yenebilirdin. <laughs> 12 dakika 47 saniye.
Evet.
Arkadaşlar sizin oyundaki rekorunuz ne?
Evet.
Onu da yorumlara yazabilir misiniz? Kaç dakikada bitirdiniz oyunu? Ama üzerine atlıyorsun yani.
<laughs> Ya
Sola kaçacaksın sen, kendine fake atıyorsun.
abi bak hayır. Ne biliyor musun? Ya zıplamadı. Samimi söylüyorum zıplamadı.
Samimi söyle.
Samimi söylüyorum zıplamadı.
Şimdi samimi olmadan söyle.
Ben yapamadım.
<laughs> Ay işte demek ki samimi olmayınca gerçekler söyleniyormuş.
<laughs> Abi. Hadi. Uf.
Kafayı çok kötü vurdum.
Saf yetenek.
Saf yetenek.
Tamam ya kolay abi. Oyun çok basit. Ez.
Al.
Ez.
Ez, çerez, patates, lahmacun.
Tamam abi kolay. Ya ben sana geçen söylediğimi hatırlıyor musun?
Heh.
Super Bear Adventure çok basit bir oyun demiştim. Hatırladın mı?
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Basit bir oyun derken 50 tane kar topunu kafasına yedi.
<laughs>
Sen bu boss'u şu an yenemeyeceksin ve öleceksin iki canını da verip. Ben sana söyleyeyim.
Şaka yapıyor ha.
Evet.
Yeneceğim. Yenersen ne vereceksin?
Aa yenersin ama bunu vurunca yeniyorsun zaten.
Kolay da ez.
Bu işte bir terslik var diyor. Orayı izlemedin işte. Orayı izleseydin.
Ne he?
Kardeşini görecektin.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten yukarıda kardeşini görecektin.
Aa,
Çöl çok uzun. Bence speedrun'ı burada bitirelim.
ne kadar
Çölü başka böyle full speedrun yaptığımız zaman. Bu video izlenirse, 1000 like gelirse bu video speedrun devamı gelsin.
1000 like gelmeyecek de. <laughs>
1000 like niye gelmesin? Kankalarım yapmaz mı be? Benim kankalarım yapmaz mı be?
Benim annem bana yapmaz ya. Yapar mı? Yapar be.